Bugün milletimizin hürriyet ve bağımsızlık mücadelesinin taçlandığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümünü kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Bu anlamlı gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından milletimizin en değerli hazinesi olan çocuklarımıza armağan edilerek geleceğin Türkiye'sinin onların ellerinde şekilleneceği vurgulanmıştır. 23 Nisan sadece bir bayram değil, bir dirilişin, bir milletin küllerinden yeniden doğuşunun simgesidir. Bu destan Çanakkale'den Sakarya'ya, Anafartalardan İzmir'e kadar milletimizin iradesi, birliği ve bağımsızlık inancıyla yazılmıştır. Bugün burada kutladığımız bu bayram, milli egemenliğimizin ve demokrasi kültürümüzün temel taşıdır.
Sevgili çocuklar, sizler bu kutsal emaneti taşıyan nesillersiniz. Türkiye Yüzyılı sizin hayalleriniz, gayretleriniz ve başarılarınızla inşa edilecek. Türkiye Maarif modeliyle edindiğiniz bilgi, ahlak ve erdemle büyük bir medeniyetin mirasını omuzluyorsunuz. Sizler bilimde, sanatta, sporda ve teknolojide dünya çapında başarılara imza atacak, Türkiye'yi bölgesinde lider, dünyada söz sahibi bir ülke haline getireceksiniz. Milli egemenliğimizin temeli olan birlik ve beraberlik ruhu sizlerin yüreğinde filizleniyor.
Çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş, katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor gökler, denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi.
Atından aman inayetim Ankara vay vay.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onur uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül